Merhaba dostlar, ben Sibel. Hayatta bazı yaralar vardır. Büyüdüğünü sansan bile bir sözle, bir hatırlayışla yeniden kanar. Bazı yaralar çocukluktan kalır ama seninle birlikte büyür. Seninle birlikte susar, seninle birlikte güler. Ama her seferinde kalbinin derinlerinde bir sızı bırakır. Benim de öyle bir yaram vardı. Bu yaranın adına baba sevgisi diyorlardı. Ama o sevgi hiç gelmedi. Belki de baba dediğimiz şey bizim için bir sığınaktı. Ve ben o sığınağın kapısında yıllardır o sevginin gelmesini bekledim. Küçüktüm. Bir aferin kızım duysam dünyalar benim olacaktı. Bir kez bile seninle gurur duyuyorum dese o an bütün çocukluğum onu affedecekti. Ama o hiç demedi. Ben o kelimeyi duymak için büyüdüm. Kendimi unuttum. Kendimi şekilden şekile soktum. Yeter ki o üzülmesin, yeter ki bana kızmasın diye. Kendi içimdeki sesi, isteği hep susturdum. Bir kız çocuğuydum ama yüreğimde dağlar taşıdım. Omuzlarımda bir ömrün yükü vardı. Hiç kimseye anlatamadım o yükü. Baba, beni sev diyemedim. O yüzden hep sessiz kaldım. Ve her sessizliğimde biraz daha eksildim. Ama hiçbir zaman o sevgi arayışından vazgeçmedim. Çünkü içimde hep bir umut vardı. Bir gün biri o eksik sevgiyi tamamlayacaktı. Yıllar geçti ve o küçük kız büyüdü. Kadın oldu, anne oldu. Ama hep eksik bir şey vardı. Bir gün fark ettim ki babamdan beklediğim o sevgiyi ben çocuklarıma, canımın içi evlatlarıma veriyorum. Onlara sarıldıkça, onları kokladıkça o küçük kızın sevgi açlığını doyuruyordum aslında. O küçük kızın gözlerinde şimdi kendi sevgimi görüyorum. Ve o an anladım ki babamdan beklediğim sevgi dışarıda değilmiş. Benim içimdeymiş. Ve ben sadece görememişim.
Baba, ben seni hep çok sevdim. Sen bana içtenlikle, sıkıca sarılmadığında bile ben seni hep korudum. Senin öfkeni hep kendimde aradım. Her sessizliğini kendi suçum sandım. Sen hep susarken ben senin yerine içimde konuşmaya çalıştım. Ama artık sustum. Çünkü fark ettim ki benim savaşım seninle değilmiş baba. Benim savaşım içimde o sevilmediğini sanan küçük kızlaymış. O yüzden bir gün o küçük kızı kendi kollarıma aldım. Ve dedim ki artık seni ben koruyacağım. Kimse sana sevgiyi vermese bile ben senin sevgin olacağım. Seni artık hep ben seveceğim dedim. O anda içimde bir ışık yandı ve biliyor musun, o ışık babasından sevgiyi hiç alamamış bütün çocukların ışığıydı. Şimdi önce kendimi ve babadan sevgiyi alamamış bütün çocukları kalbimden, yüreğimden sarılıyorum. Ama onlardan isteğim, lütfen kendinize daha çok sarılın. Çünkü sevgi sizin içinizde. Artık kimsenin beni sevmesine, bana sarılmasına ihtiyacım yok. Çünkü ben kendimi seviyorum. Ve ben kendimin şifasıyım. Evet dostlar, ben Sibel. Bir zamanlar babasının sevgisini arayan ve baba sevgisine hep ihtiyaç duyan bir kızdım. Ama şimdi kendi sevgisini, kendi değerini bulan bir kadınım. Ve şimdi bu sesi duyan her kalbe söylüyorum. Eğer sen de bir zamanlar beni sev baba diye fısıldadıysan, bil ki artık sen o sevgiyi kendi kalbinde bulacak kadar çok güçlüsün. Ve unutma, sen çok değerlisin. Bizi en çok yaralayanlar bazen ruhumuzu en çok büyütenlerdir. Ve babamdan kalan boşluğu artık ben doldurdum. Ama sadece kendi içimde değil. O boşluğu çocuklarımın gülüşünde, kadın kardeşlerimin gözlerinde ve aynaya baktığımda o güçlü kadında buldum.
Ben artık hiç kimseden onay beklemiyorum. Çünkü ben kendimi onaylıyorum. Artık kendimi hiç suçlamıyorum. Çünkü kendimi anlamayı seçiyorum. Anlamak özgürleşmektir ve ben artık özgürüm. Ben affediyorum. Çünkü affetmek karşımdaki kişiye değil, kendime olan sevgimin kanıtıdır. Ben hayatın içinde defalarca kırıldım ama kalbimin kırıldığı yerden hep bir ışık sızdı. Ve artık biliyorum, kırılmak aslında kalbin yeniden şekil almasıymış. Sevgisizlikten doğan her gözyaşı Allah'ın bize kendi ışığını bul demesiydi aslında. Her kız çocuğu bir ışık taşır ve o ışığı hiç kimse söndüremez. Çünkü o ışık Allah'ın merhametinin en saf halidir. Bu dünyada kız çocukları ağlamasın artık. Hiçbir kadın sevilmek için kendini yok saymasın ve hiçbir baba kızını sevmeyi, ona sımsıkı koklayarak sarılmayı ve kızına aferin, seninle gurur duyuyorum demeyi ihmal etmesin, ertelemesin lütfen. Çünkü unutma, seni de bir kız çocuğu, bir kadın, bir anne doğurdu. Bir baba kızına sen değerlisin dediğinde dünyada bir savaş daha biter. Bir kadın kendine ben yeterliyim dediğinde bir nesil daha iyileşir. Ve şimdi babama çok teşekkür ediyorum. Ve o bana söyleyemese de ben onu çok seviyorum. Ona kalbimle sarılıyorum. Çünkü beni sevmeyi öğrenemedi ama kendimi daha çok sevmeyi öğrenmemi sağladı. Şimdi biliyorum, beni eksilten değil, beni büyüten bir çocukluğum ve geçmişim var. Ve ben artık o geçmişten yeni bir gelecek kuruyorum. Ben şimdi küllerinden yeniden doğan bir kadınım ve bu ses sadece benim değil, bütün susturulan kadınların ve bütün görülmeyen kız çocuklarının sesidir.
Artık içimde o küçük kız ağlamıyor. Çünkü onun sesini ben duydum. Ve o küçük kız artık biliyor. Babası onu görememiş, sevememiş olabilir. Ama Allah hep o çocuğu görüyordu. Ve şimdi o kız bir kadının kalbinde ışık olarak yaşıyor. Evet dostlar, biz yaralarımızla da güzeliz. Biz sevgiyle yeniden doğan kadınlarız. Ve bu dünyayı değiştirecek güç sadece bir babanın sevgisinde değil, bir kadının içindeki kendine olan sevgisindedir. Kendi değerini bil dostum. Çünkü sen çok değerlisin. Bugün bu sesi duyan her kalbe sesleniyorum. Eğer senin de içinde çocukluktan kalan bir sızı varsa bil ki o yara senin zayıflığın değil. O Allah'ın seni büyütmek için seçtiği bir kapıdır. Hiçbir gözyaşı boşuna değildir. Her acının içinde bir dua gizlidir ve her kırılmanın içinde bir ışık vardır. Şimdi kendine sarıl. O küçük çocuğa de ki ben buradayım. Artık seni ben koruyacağım ve kimse seni bir daha sevilmediğini hissettirmeyecek. Unutma, kadınlar iyileşirse dünya iyileşir. Anneler güçlenirse evlatlar ışık olur. Kız çocukları gülerse cennet yeryüzüne iner. Ve erkekler kız çocuklarına sevgiyle sarıldığında insanlık tamamlanır. Çünkü biz bir bütünüz. Biz sevginin iki yarısıyız. Evet dostlar, ben Sibel. Bir zamanlar babasının sevgisini arayan bir kız çocuğuydum. Ama şimdi kendi sevgisini bulan bir kadınım. Ve biliyorum ki bir gün hepimiz kendi değerimizin farkına varıp içimizdeki kendi ışığımızı bulacağız.